Türkiye'nin Doğu Anadolu bölgesinde yer alan Erzurum, beş bin sekiz yüz doksan metre rakımda geniş ovaları ve dağlarıyla nefes kesici bir manzara sunar. Sert ve uzun kışları, kısa serin yazlarıyla iklimi insanı doğayla baş başa bırakır. Erzincan'dan Rize'ye, Kars'a uzanan on farklı il ile komşu olan Erzurum, yaklaşık yirmi beş bin kilometrekarelik yüzölçümüyle Türkiye'nin en büyük illerinden biridir. Tarih boyunca Urartulardan Bizans'a, Osmanlı'dan Selçuklu'ya birçok medeniyetin izlerini taşır. bin dokuz yüz on dokuz Erzurum Kongresi şehrin ulusal hafızadaki yerini güçlendirmiştir. Bugün yaklaşık yedi yüz kırk bin kişinin yaşadığı şehirde Türkler, Kürtler, Çerkezler ve Gürcüler birlikte yaşam kültürünü oluşturur. Palandöken Dağı'nın zirvesinde kayak heyecanı, Çifte Minareli Medrese ve Yakutiye Medresesi'nin taş işçiliğinde tarih Tortum Şelalesi'nin sesiyle doğa Erzurum'da buluşur. Oltu taşı, tarım ve hayvancılık, gelişen sanayi ve turizm şehir ekonomisine can verir. Modern ulaşım imkanlarıyla Erzurum eğitim, sağlık ve kültürde bölgenin merkezi olmaya devam ediyor.